Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Obi-Wan dizisinin ilk iki bölümü yayınlandı ve ilk iki bölümün yayınlanmasıyla birlikte bizlere imparatorluğun nasıl hüküm sürdüğünü, Anakin'in bu arada neler yaptığını, daha doğrusu artık Darth Vader'ın neler yaptığını, bu süre zarfında nasıl kendini iyileştirdiğini, daha doğrusu kimler tarafından iyileştirildiğini daha net bir şekilde görmemizi sağlayacak 6 bölümlük bir dizi. Sadece tabii Darth Vader üzerine değil, asıl olay Obi-Wan üzerine kuruluydu. Çünkü Obi-Wan'ın imparatorluk hüküm sürmeye başladıktan sonra ne yaptığını, hangi görevle uğraştığını, kendini nasıl izole ettiğini bilmiyorduk. O aradaki süre zarfını bizlere göstermemişlerdi bildiğiniz gibi. Bu süre zarfında aslına bakacak olursanız Obi-Wan'ın Anakin'in oğlu olan Luke'la birlikte aynı gezegende olduğunu gördük. Aslında birlikte değil, uzaktan Luke'u gözlemliyor, onun yaptığı davranışları gözlemliyor ve belli bir yaşa geldikten sonra Luke'u eğitmek için bekliyordu onunla aynı gezegende. Tabii onun eğitim süreci nasıl olacak, bunu nasıl işleyecekler bilemiyoruz. Bunu bu dizi içerisinde gösterecekler mi bilemiyoruz. Bildiğimiz bir şey varsa ki Obi-Wan'ın eski güçlerini kaybettiği, Obi-Wan birazcık daha hantallaşmış, yaşlanmış, kendisini yıllar boyunca izole etmiş, savaşın içerisine girmemiş, ışın kılıcını çölün ortasına bırakmış ve o kadar fazla asosyal bir hayat sürmeye başlamış ki gezegenler arasındaki olaylardan haberinin olmadığını da biliyoruz. Öte yandan tabii ki Anakin'in öldüğünü düşünüyor ve onun Darth Vader'a dönüşmüş olduğundan da haberi yok. Bunu da baştan söyleyeyim çünkü bölüm bu şekilde ilerliyor. Bize o ara dönemi anlatıyorlar. Yani Obi-Wan'ın Anakin Skywalker'ın Darth Vader'a dönüştüğü kısmı daha bilmediği kısımları gösteriyorlar bize ki burası en önemli yerler. Tabii ikinci bölümün sonunda da artık Anakin'in Darth Vader'a dönüştüğünü ve ölmediğini öğrenen bir Obi-Wan da görüyoruz. Dizinin ilerleyişi hakkında konuşmam gerekiyorsa biliyorsunuz Enginizasyoncular diye bir grup var. Okunması birazcık zor olabilir. Bu grubun olayı şu: İmparatorluk içerisinde olmayan fakat güce duyarlı olan çocukları toplamak, bir yandan Emir 66'yı uygulamış olan fakat Emir 66'dan beri hayatta kalan Jedi'ları bulmak amacıyla toplanmış bir örgüt. Aslında bu örgütün tamamı Sith'lere bağlı ama Sith'lerden önce Jedi'lara hizmet eden bir grup. Daha sonrasında İmparatorluğun hüküm sürmesiyle birlikte Darth Sidious'un da onların artık ele geçirilmesini sağlamasıyla birlikte onlara da itaat eden bir örgüt olduklarını söyleyebiliriz. Tabii asıl amaçları Obi-Wan'ı aramak değil, bütün Jedi'ları aramak, yaşayan sağ kalan bütün Jedi'ları bulabilmek. Asıl amaçları birazcık da Ahsoka'ya dayanıyor. Ahsoka dizisinde de yine kendilerini göreceğimizi düşündüğüm bir grup. Fakat şimdilik Obi-Wan dizisinde kendilerinin belli bir grup oluşturduklarını, çok kalabalık üyelere sahip olmadıklarını, 3-4 kişilik gruplar halinde gezdiklerini görüyoruz.
Kızıl Gezenler miydi? Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir isimleri vardı. Kırmızı Bıçaklar mı ne? Bir diğer lakapları da o. Dizi içerisinde hiç bu lakabı kullanmadılar ama yine de bir diğer lakaplarında o olduğunu bilin. Öte yandan Prenses Leila'nın da nasıl geliştiğini, çocukluğunun nasıl ilerlediğini görmüş olduk. Tabi birazcık daha şımarık işlemişler Laila'yı. Neden bu kadar şımarık işlediklerini bilmiyorum. Sinir bozucuydu. Dizinin içerisinde gerçekten çok sırıtan sahneleri vardı. Oyunculuk bakımından sevmedim. Evet, küçük bir çocuk bir oyuncuyu oynatıyorsunuz. Fakat oyunculuk daha iyi olabilirdi. Sürekli sağa sola bakması, rol yapmaya çalışırken bu rolü beceremiyormuş gibi davranması gerçekten çok göze batıyordu. Bu birazcık sinir bozucuydu. Hani daha gerçekçi roller oynanılabilirdi. Dizi ayarlanırken hani görsel efekte önem vermeyebilirsiniz ama en azından oyunculuğa önem verebilirsiniz ki biz Star Wars izlerken ne görsel efektler gördük. Yani cosplay giyinim görünümlü farklı farklı türden canlılar gördük. Onlar bizim gözümüze sırıtmadı ama bu oyunculuklar gerçekten sırıtıyor. Laila'nın bu oyunculuğu açıkçası hoşuma gitmedi ve çok fazla şımarık işledikleri için de Obi-Wan'ın da sürekli ona tahammül etmeye çalışması sinir bozucuydu. Obi-Wan dediğim gibi kendisini soyutlamıştı. Kendisini birazcık daha bu aksiyondan uzakta tutmak istiyordu. Bir daha kılıcı kullanmak istemiyordu. Bir daha gücü kullanmak istemiyordu. Dediğim gibi kendisini her şeyden soyutladığı için tamamıyla Luke'un büyümesini ve Luke büyüdükten sonra onu eğiteceği süreci bekliyorduk. Ama tabii işlerin sınırını aşmasıyla birlikte kendi gezegeninde bulunan başka bir Jedi'nin öldürülmesi, ardından da Laila'nın yine ödül avcıları tarafından, kelle avcıları tarafından yakalanması sebebiyle artık işlerin son raddeye ulaştığını ve Obi-Wan'ın artık buna bir dur demesi gerektiğini kendi kendine öğütlediğini gördük ve bununla birlikte de yolculuğa tekrar atıldı. İlk bölümü bu şekilde sona erdirdiler. Çok hoştu, çok güzel gözüktü. Orayı o şekilde bağlamaları da oldukça hoşuma gitti. Ardından ikinci bölümün başlamasıyla birlikte Obi-Wan'ımız artık Laila'nın bulunduğu gezegene vardı ki zaten ilk bölümdeki saçma sahnelerden birisi Laila'nın yakalanış sahnesiydi. Yani peşine 3 tane adam takılmış. Üçü takıla takıla saçma bir şekilde Laila'yı kovalamaya çalışıyorlar. Küçücük bir kız çocuğunu. Önlerine ağaç çıkıyor, ağacın önünün üstünden atlayamıyor, altından geçemiyor, ağaca çarpıyor dümdüz falan. Yani bunlar çok saçma sahnelerdi. Ödül avcıları da birbirinden enayi yani, öyle söyleyeyim. Daha sonrasında yine bu ödül avcıların enayilikleri sayesinde Obi-Wan rahat bir şekilde Laila'yı oradan kurtardı ve Laila'ya laf anlatmaya çalışırken de ufak kaçış yolları bulmaya çalıştılar. Tabii dediğim gibi Layla çok sinir bozucuydu. Özellikle ikinci bölüm içerisinde Obi-Wan'a gerçekten çok zorluk çıkarttı. Sürekli onun peşinden ayrılıyor. Peşinde sanki onu öldürmeye çalışan birileri yokmuş gibi davranıyor. Olayın ciddiyetinin farkında değil. Tamam, 10 yaşında bir çocuk ama yani peşinde birileri seni kovalamaya, seni öldürmeye çalışıyor. Seni yakalamaya çalışıyorlar. Sen bunun bilincinde olursun diye düşünüyorum. En azından bir korkarsın yani. Sana yardım etmeye çalışan biri varsa onun yanında gidersin.
Ama asla onu dinlemedi. Aksine bir de şu öğüdü vermeye çalışıyor Obi-Wan'a. İşte sana yardım etmeye çalışan insanlar var. Onları denemeyip ne yapacaksın? Onlara güvenmeyip ne yapacaksın? Sen güvenmiyorsun başta yanında bulunan Obi-Wan'a. Onu sürekli sorgulayıp duruyorsun. Yok gücünü kullan, yok ışın kılıcını kullan, yok şununu çıkar, yok bununu çıkar. Yani bu tarz şeyler göze cidden çok batıyordu ve çok saçmaydı. Yani kızın kendi öğütlediği şeyi kendisinin yapmaması birbiriyle çatışıyordu. Öte yandan üçüncü kız kardeş gerçekten çok belaydı. Engizisyoncular arasında gerçekten çok sıkıntı bir tipe benziyordu. Yani sürekli her şeye muhalefet olan, öte yandan sürekli Obi-Wan'a kafayı takmış, Obi-Wan'ı yakalarlarsa çok üst bir rütbeye çıkacağını düşünen üçüncü kız kardeşimiz problem yarattı ve baş Engizisyoncuyu öldürdü. Hiç acımadan. O da zaten çok saçma bir şekilde öldü yani. Onun ölüşü de çok garipti. Hiçbir mücadele yok. Ben açıkçası şey bekliyordum. Hani aralarında bir düello çıkar. Bu düello sonucunda kız o kadar yeteneklidir ki üçüncü kız kardeş çok rahat bir şekilde lideri öldürür. Hiç öyle bir şey olmadı. Çok basit bir ışın kılıcı darbesiyle hiç beklemediği bir anda öldürdü ve kendisi otomatik olarak liderliğini ilan etmiş oldu. Yani dediğim gibi buraların konuşulacak bir şey yok. Bence çok absürt ve saçma kısımlardı. Sinema filminde izliyor olsaydık gerçekten ama gerçekten çok göze batardı ve rahatsız ederdi diye düşünüyorum. Dizi olduğu için yine üzerine çok düşmüyorum. Ki Obi-Wan gibi kaliteli bir yapımın Disney tarafından bu kadar kötü işlenmesi de pek hoşuma gitmedi açıkçası. Daha güçlü bir Obi-Wan bekliyordum. Herkesten dayak yiyen, gücünü tabi senelerdir kullanmadığı için de bir yandan hantallaşmış bir Obi-Wan'dı ama dediğim gibi bunlara daha da dikkat edilebilirdi. Daha sonrasında tabi ikinci bölümün sonlarına doğru yaklaşırken artık yavaş yavaş Obi-Wan'ın da bulunmaya başlaması, üçüncü kız kardeş tarafından Obi-Wan'ın orada olduğunun bilinmesi ve Obi-Wan'a artık o meşhur duymayı beklediğimiz şeyi söylemesi, Skywalker'ın aslında Darth Vader'a dönüştüğünü ve yaşadığını söylemesi sonucunda Obi-Wan'ın o gözlerindeki bakış, o yaşadıkları hissiyat yani gerçekten mükemmeldi ve bunu gerçekten çok güzel bir şekilde izleyiciye yansıttığını düşünüyorum. Bu sayede artık Anakin'in de yaşadığını bilmesi Obi-Wan için farklı şeylerin başladığını gösterecektir. Bundan sonra hırslanmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Luke'u eğitmeye başlayacak mı, ne yapacak, bunlar hakkında bir bilgimiz yok. Nasıl ilerletecekler bunun devamını bilmiyoruz. Biliyorsunuz kendini Jedi olarak gösteren bir karakterimiz daha vardı. Ben açıkçası ondan hala umutluyum. Jedi yeteneklerini göstermeyip gizli bir Jedi olabileceğini düşünüyorum. Bunların hepsini mıknatısla değil de gerçek güçleriyle kullandığını düşünüyorum. Bunu ilerleyen bölümlerde bizlere gösterebilirler. Çünkü kendisi hala yaşıyor. Onun ölüm sahnesini falan göstermediler bizlere. Dediğim gibi onun hala bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok kaliteli bir oyuncu biliyorsunuz kendisi. Mutlaka ilerleyen bölümlerde de kendisini göreceğiz. Hatta kendisinin de ışın kılıcı olduğunu düşündüğümü söyleyebilirim. Her ne kadar onun bir Jedi olduğunu Düşünmüyor olsalardı 3. kız kardeşim bunu söylemiş olduğunu düşünürsek yine de ben kendisinin bir Jedi olabileceğini düşünüyorum. Gizlenen Jedi'lardan bir tanesinin kendisini Jedi değilmiş gibi, Jedi güçleri kullanıyormuş gibi yaptığını düşünerek sağda solda takıldığını düşünüyorum. Buna inanıyorum. Dizinin ilerleyen bölümlerinde neler yaşayacağız, neler göreceğiz, neler duyacağız bilmiyorum. İkinci bölümün sonunda Darth Vader'ın Obi-Wan Anakin dedikten sonra gözlerini açması ve Obi-Wan'ı hissetmesi de gerçekten çok güzeldi. Onun o iyileştirme kapsülündeyken kendisini yenilediğini, iyileştiğini, artık o vücut parçalarının teker teker takıldığını da muhtemelen dizinin ilerleyen bölümlerinde göstereceklerdir. Ki Obi-Wan'ı arayış içerisinde de gireceğini düşünüyorum Darth Vader'ın. Tabi bunları nasıl işlerler, devamında neler yaşanır bilmiyorum ama 3. kız kardeş Obi-Wan'a şimdilik problem yaratacak hayatta olduğu sürece. Onu nasıl öldürecekler veya öldürecekler mi, nasıl müdahale gerçekleşecek bilemiyorum. Ama bu bölümle birlikte 3. bölümde artık Layla'nın ailesine kavuşacağını da garanti olarak söyleyebiliriz. Daha sonrasında zaten artık işler çığırından çıkmaya başlayacaktır. Anakin'in çocukları anlaşılırsa, onların gerçekten yaşadığı bilinirse problem yaşanmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Tabii öte yandan Darth Vader'ın da çocukları olduğunu bilip buna göre farklı hissiyatlar içerisinde olacağını da düşünüyorum. Bunları da bize göstereceklerdir. Yani istediğim şey daha çok ışın kılıcı, daha çok aksiyon, daha çok hikayeye bağlı kalmaları ve daha güzel oyunculuklar. Zaten başrollerimizin oyunculukları konusunda herhangi bir sıkıntı yok ama küçük çocukların oyunculukları gerçekten sırıtabiliyor diziler içerisinde. Bu oyunculuklar daha güzel olsaydı daha da keyifli bir seyir zevki yaşayabilirdik diye düşünüyorum. Benim genel olarak ilk iki bölüm hakkındaki yorumlarım bu şekildeydi. Sizler izlerken beğendiniz mi? Keyif aldınız mı? Gelecek bölümlerden neler bekliyorsunuz? Sizce Anakin'le, daha doğrusu Darth Vader'la Obi-Wan'ın bir mücadelesini dizi içerisinde görür müyüz? Karşı karşıya gelirler mi? Bunu da yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Ben açıkçası son bölüme kadar çok fazla farklı içerik göreceğimizi düşünmüyorum. Aksiyonların, hikayenin devam edeceğini düşünüyorum. 6. bölümün sonunda da bizlere tabii ki bir başka diziye bağlayan veya Obi-Wan'ın ikinci sezonu olacaksa ikinci sezonuna bağlayan önemli bir sahneyle sona erecektir diye düşünüyorum. Çok bir beklenti içerisine girmiyorum artık diziden ilk iki bölümü izledikten sonra. Ama dediğim gibi 6. bölümle birlikte daha farklı aksiyonlar, daha farklı sahneler de görebiliriz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.